Onun dışında zaten teknik olarak doğru uygulamalar, her zaman yaptığım şeyler. O kadar.
Yani genel olarak aslında aldığın eleştiri far daha açık renk olsa daha iyi olurdu. Peki, şimdi geçebiliriz artık puanlamaya. Son gündeyiz. Final gününde sen kendi kuaförüne ve makyözüne kaç puan veriyorsun?
Ben de artık fazla konuşmaya, yorum yapmaya gerek yok. Puanım 1 olacak. Kendimi beğenmedim.
Modelden bir puan aldık. Ben kesinlikle duygusal davrandığını düşünüyorum. O da duygusuyla hareket etti. Ama kesinlikle bir puanlık bir saç değildi.
Peki. Gülşah kendi kuaförüne ve makyözüne bir puan verirken sizler kaç puan vermek istiyorsanız lütfen yazın.
Modeli müsaade etmedi, evet. Ona kaç puan vereceğiz Evrim'e?
Evet. Puanlarımızı da aldığımıza göre Gülşah seni bekleme odasına alabiliriz. Ve son olarak Güven ve Emel'in modeli Su geliyor. Ayna kapansın ve Su kendine baksın.
Evet, çok beğendim.
Zaten suratı şey olduğu için hani oval.
Şöyle vereyim.
Teşekkür ederim. Ayna ayna söyle bana, benden güzeli var mı bu dünyada?
Harika. Gel. Nasıl buldun diyeceğim ama zaten cevabımızı aldık galiba.
Tabii ki bir star gibi.
O kadar sevdin.
Teşekkür ederim.
Evet.
Peki sevdin saçını, makyajın?
Evet, makyajım tabii ki kendim güzel olduğum için her zaman makyajım da güzel olur. Beğendim ben. Çok güzel. Zaten kırmızı ruj olduğu için ve benim dudaklarım biraz dolgun
büyük olduğu için
az far kullanmış. Konuşmuştuk zaten bunu. Çok güzel. Saçlarıma da uyuyor. Buradan sonra dışarı çıkabilirim bence.
Evet.
Harika. Bugün de Beğendirdiniz modelinize.
Gözlerini kapatmak istemedim.
Ne diyorsunuz?
Özge Hanım, şöyle saçta 3 renk vardı. Açma işlemi yaptık. Yine 2-3 renk var zaten, onu söyleyeceğim. Açma işlemi yaptıktan sonra diplerini ben çok koyu yapıp uçlarını gri yapacaktım ilk başta.
Aslında ben sana gelip sorduğumda kumral dedin bana.
Evet, işte fikir değiştirdik sonra.
O yüzden ne renk diye sordum.
He, aslında dip rengi var ya, onun aynısını tamamını yapacaktık biz.
Şurası.
Evet, aynısını tamamını yapacaktık.
Peki.
Sonra fikir değiştirdik, dedik uçlara biraz küllü katalım. Biraz grili katalım dedik beraber. Sonra uçtaki sarıları grileştirdik.
Önde bir tane şey yaptık, ondan da uçlarına yaptım ben zaten. Böyle bir değişik bir çalışma yaptık biz bugün ya.
O üstleri çok güzel olmuş.
Peki. İlk halinde görelim.
Güzel bir çalışma yaptık, güzel de oldu.
Pazartesi günü Su geldiğinde işte böyleydi. Şimdi Su bugün bizlere veda ederken böyle.
Değilim ben, yalan söylüyorsunuz.
Peki modelinizi memnun etmeyi başardınız. Tebrik ediyorum sizi. Bakalım diğer takımlar ne düşünüyorlar bu konuda? Seda, Necati.
Çok güzel güzel gözüküyor.
Su nasıl olmuş?
Fakat makyaj konusunda hep tekrara gittiğimi söyledi Emel. Ama bu üçüncü tekrar kendisini yaptı. Renkler, göz üstündeki renkler biraz farklı sadece. Eyeliner, ruj altı komple aynı. İç tarafı aydınlık bırakıyorsun, altı yarıya kadar geliyorsun, bütünlemiyorsun. Yani şu tarz üçüncü makyaj olarak görüyorum ama kötü demiyorum. Sadece bu da bir tekrar.
Necati.
Güven Bey ellerine sağlık öncelikle. Ön blok formunu beğendim. Bir arkaya atabilir misin saçları? Arkana atabilir misin? Ben yanlış mı görüyorum bilmiyorum ama saçta gri çıt çıt var gibi duruyor. Teknik hatalar var ama elinde olmayan sebeplerden dolayı boya olmayabilir. Hayalindeki saçı yapsan eminim böyle olmayacaktı. Ama dip rengi kesinlikle bir uyum yok. Yani bir değişim var ama saçta çok fazla teknik hata var. Beğenmedim.
Peki nasıl buldunuz?
Yaşlandırmıyor, çok güzel görünüyor. Daha güzelliğine güzellik katmış.
Senin şu anki görüntün kesinlikle öyle.
Önlerini bilerek mi açık bıraktın Güvencim?
Evet canım.
Bilerek.
Biz orada bir tane ışık istedik. Değişik bir açık renk istedik beraber.
Ha.
Bu sebeple aydınlık amaçlı.
Bilerek yani.
Aynen öyle.
Anladım. Tamam. Onu sadece merak ettim.
Gözlerini ve kaşlarını ön plana çıkarayım diye yaptım onu.
Arka rengine bayıldım. Çok güzel. Ama dibini daha başka görmek isterdim ben. Daha...
Ya biz başka başladık zaten.
Ya tabii ki hani ben görmek istediğim şeyi söylüyorum.
Öyle gidecekti. Sonra değiştirdik, uçlarını gri yaptık.
Dibini daha koyu, koyu görmek isterdim. Uç rengini çok beğendim. Önünde zaten sen kendin açık bıraktım dedin.
Saç rengi güzel yani, kötü değil.
Ellerine sağlık. Evet güzel. Aynen. Bu kadar.
Ramazan Saadet, siz nasıl buldunuz acaba?
Evrim neye benziyor? Renk neye benziyor? Söyler misin?
Pembe görüyorum buradan.
Yani sen nasıl bir soru bu ya?
Ya sen niye atlıyorsun ben konuşurken ya?
Hayır, ben merak ettim.
Atlama atlama.
Bak senin şu öndeki, tamam mı?
Ben
Öndeki şeyi kendi saçına yapsaydın kurtarabilirdin bak. Blok olmaz, en azından tamamlardı. Onu söyleyecektim şimdi.
Yapsaydı ben şahsen güzel bir puan verirdim.
Çünkü değil mi? Tamamlardı. Yan bloğu tamam mı?
Kesinlikle.
Direkt bitirirdin ve yumuşatırdın.
Ben zaten sordum orada blok yapacak mısın dedim.
Şimdi saçı açtın. Ben gördüm saçın rengini kırdı ve yoğun küllü kumral girdin değil mi? Şeye Güven. Diplere yoğun küllü girdin.
Tipler zaten biz öyle başladık.
Başladınız.
Tamamını aynı renk yapacaktık. Sonra uçlarında...
İşte gri girince yoğun küllü aldı bunu yoğunlaştırdı. O yüzden yeşil yansıması olması normal. Şu anda ben ilk zaten fönünü çekerken de görmüştüm. Yapacak bir şey yok ama iki çıkamaya akacak o saç.
Tabii canım, o zaten kalıcı bir şey değil.
Ha Güven, bir de son olarak gördüm saçın uçlarından çok az aldın.
7 santim kestik. Ölçtük hatta
Evet.
7 santim.
şeyle. 7 santim.
Hatta ben çünkü hassas olduğum için cetvel
Ben izledim ama daha kısa geldi bana.
Ölçtük çünkü ona göre kestik biz.
Yani şu kadar.
Peki.
Bu kadar.
Evet, toparlayalım artık.
Allah Allah.
Saadet sen de söyle.
Ben kısa bir şey söyleyeceğim zaten. Eyeliner yok, görmüyorum. Sadece bir çizik var, onu görüyorum. Ben sadece bu konuda, yani kırmızı ruj konusunda Emel'in çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Modeli için. Dudakları çok güzel çünkü. O da modeli güzel olduğu için, yani kendisi güzel yapmış için söylemiyorum. Ben bugün beğenmedim makyajını Emel'cim, kusura bakma.
Bugün beğenmedin. Peki.
Kıskanmak böyle bir şey işte.
Kıskanılmak da böyle bir şey hayatım.
Peki madem öyle yorumlarımızı aldığımıza göre puanlamaya geçebiliriz.
Prenses olmuş, prenses.
Sen kendi kuaförüne ve makyözüne kaç puan veriyorsun Su?
Ben çok teşekkür ediyorum gerçekten Güvencim, Emel'cim. Çok güzel. Tam istediğim gibi. Çok heyecanlandım şu anda. <clears throat> O yüzden size puanım 5.
Tam da tahmin ettiğimiz gibi 5 puan verdi Su ve yine kuaförüm sensin dedi.
Evet.
Teşekkür ederim.
Sensin, sensin, kuaförüm sensin.
Tebrik ederim.
Modelimizden aldığımız puan iyiydi. Beklediğimiz bir puandı. Güzel de olduğunu düşünüyorum. Teknik eksiklikler vardı. O da istenmeyen sebeplerden dolayıydı.
Evet, ben de bugün iyi bir puan bekledim kendisinden. O da verdi. Seviyoruz. Çok teşekkürler.
Peki sizler acaba Emel ve Güven için kaç puan veriyorsunuz? Evet, puanlarımızı aldığımıza göre Su, son olarak seni de bekleme odasına doğru alalım lütfen.
Ben götürebilir miyim Özge Hanım?
Tabii buyurun. Bu hafta eşlik haftası.
Evet.
Artık son gündeyiz. Final günü. Bütün hafta boyunca yarışmacılarımız yarıştılar. 4 model 5 gün boyunca bu yarışmacılara eşlik ettiler. Puanlar toplandı. Bugünün puanları da verildi. Şimdi ben artık puan tablolarını topluyorum. Son olarak bugün verilen puanların toplamıyla beraber hafta boyunca verilmiş puanlar toplanacak. Ve günün birincisi belli olacak. En yüksek puanla birinci olup 10.000 lira para ödülünün sahibi acaba kim oldu? Az sonra öğreneceğiz ve bize veda edecek takım kim olacak acaba? Birazdan.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.